Değerli dostlar, herkese Erzurum'dan selamlar, saygılar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Erzurum'un simgesel tarihi eserlerinin hemen ortasındaki park alanında bulunuyoruz şu anda. Değerli kardeşlerim, Erzurum milattan önce 5000 yıllara uzanan bir tarihe sahip 7000 yıllık bir Doğu Anadolu şehri. Doğu Anadolu'nun en önemli şehirlerinden bir tanesi. Karşıda Palandöken'i görüyorsunuz. Hala karlar var. Muhteşem bir doğası var Erzurum'un. Değerli dostlar, Erzurum birçok uygarlığa beşik olmuş bir önemli şehir. Urartular, Kimmerler, İskitler, Medler, Persler, Romalılar, Sasaniler, Araplar, Selçuklular, Bizanslılar, Moğollar, İlhanlılar ve Safeviler ve en nihayet 1514 yılında Osmanlı hakimiyetine giriyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu 1923'e kadar Osmanlı hakimiyetinde kalıyor. Hemen arkamızda Erzurum Kalesi'ni ve Saat Kulesi'ni şurada görüyorsunuz. Biz tam orta yerdeyiz. İşte kümbetleri, hemen şurada kümbetleri, Selçuklu mezarları, kümbetler Selçuklu mezarlarının en önemli örneklerinden birisi. Aşağıda taşhanlar var. Taş işçiliğinin oldukça yoğun olduğu bir yer burası. Hemen karşıda önemli simgesel ve sembolik eserlerden Çifte Minareli Camii veya Hatuniye Medresesi'ni görüyorsunuz. Hemen önünde de tek minareli olan Ulu Camii var. Erzurum bu şekilde hayatiyetini şu anda sürdürüyor. İsmi ta Roma İmparatoru 2. Theodosios'a dayalıyor. O zaman Theodosiopolis'miş ismi. Belazuri bölgeye hakim olan Ermenyakos'un ölümü üzerine yerine geçen Kale adlı karısı tarafından kurulduğu için Arapların bu şehre Kalikala, yani Kali'nin hediyesi, ihsanı adını vermişler. Selçuklular Erzen'i fethedince oradaki halk bu bölgeye göç ediyor. Bu bölgeyi Erzen'den, yani Silvan ile Siirt arasındaki Erzen'den ayırmak için Erzeni Rum adını veriyorlar ve daha sonra Erzeni Rum, Erzurum adını alıyor ve Erzurum bu şekilde asli adına kavuşmuş oluyor dostlar. İşte görüyorsunuz, böyle Erzurum gelinecek, gezilecek, görülecek, ziyaret edilecek en önemli şehirlerimizden bir tanesi. Özellikle gelenlerin Erzurum evini ziyaret etmelerini, Erzurum evleri var. Hemen Cumhuriyet Caddesi'ne yukarı çıkarken veya aşağı inerken hemen sol tarafta veya sağ tarafta, gidiş geliş yönünüze göre değişir. Erzurum evleri var. Tabii onları bağlamışlar. Artık önemli işletmecilik tabii orada yapılıyor. İşte canlı müzikten tutun, işte çay, sohbet etmeye kadar bu Erzurum evleri kullanılıyor. Onun dışında Abdurrahman Gazi türbesi var. Oraya gittik. Cami ve türbesini ziyaret ettik. Palandöken'e tabii çıktık. Gelince Palandöken'e çıkıp Palandöken'den Erzurum'u bir seyretmek elbette ki önemli. Şimdilik Erzurum'dan izlenimlerimiz, aktaracaklarımız bu kadar. Herkese selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.